Herkese merhaba sevgili dostlar. Bu sezon Fenerbahçe karşımıza çok farklı ilk on birlerle çıkıyor. Ben de sizin ilk on birinizi merak ediyorum. Sizlerin ilk on birinde kimler olmalı diye merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim sevgili dostlar. Jorge Jesus bu sezon takımı öyle bir şenlik havasında oynatıyor ki adeta herkes bu coşkunun içinde varmışçasına oynuyor sevgili dostlar. İsmail Yüksek sıfırdan takıma katılıyor ve çok bambaşka bir coşkuyla oynuyor. Ee, önceden Arao ve Crespo bu takımın kesin kadrosunda olmalı diyenler bir anda İsmail Yüksek'i görüyor. İsmail Yüksek oynamalı diyenler bir anda Mert Hakan'ı görüyor. Emre Mor, Emre Mor unutuldu bitti derken hatta bir maçta hoca çok erken alıp maça tekrar geri çıkardı ve birdenbire Emre Mor bitti diyenler artık oynayamaz, hocanın gözünde düştü diyenler bir bakıyoruz ki Larnaca maçında çıkıyor. Adeta Emre Mor'dan beklenmeyecek işler yapıyor, pres yapıyor, adam geçiyor. Gerçekten de gözlerimizin pasını siliyor sevgili dostlar. Rossi dersen çok iyi bir gol hazırlayıcısı olarak karşımıza çıkıyor. Atilla Slazai sizlerin de bildiği gibi defansın adeta sigortası gibi oynuyor. Mert Hakan çok kısa süreler aldı fakat <clears throat> oynadığı Avrupa maçında, Lens maçında, Rennes maçında çok güzel performans gösterdi sevgili dostlar. Sonra Lincoln'u izliyoruz sevgili dostlar. Ayağının tozuyla adeta gerçekten de gözlerimizin pasını siliyor sevgili dostlar. Çok klas bir yetenek olarak gözüküyor. Fakat bir türlü kadroya giremiyor gibi oluyor sevgili dostlar. Osayi Samuel ise gerçekten de performansı ve ener, bitmek bilmeyen enerjisi ve hızıyla bu adam <laughs> çok iyi bir atlet olur <laughs> diyoruz sevgili dostlar. Yani Fenerbahçe'de herkes oynuyor. Valencia çok mutlu. Geçen sene trip atan Valencia birdenbire çok mutlu bir şekilde sahaya e, futbolunu yansıtıyor sevgili dostlar. Alioski'nin de çok temiz bir ayağı var sevgili dostlar. Gerçekten de e, çok iyi bir sol bek. Caner'den sonra Fenerbahçe'ye gelen en büyük sol beklerden biri. Ferdi bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle gözlerimizi kamaştırıyor. Bu sezon Fenerbahçe gerçekten de bizleri mest ediyor sevgili dostlar. Jesus futbolunu oynuyorlar. Gerçekten e, İrfan Can hiç silik futbol oynuyor derken birden öyle goller atıyor ki adeta aklımızı alıyor sevgili dostlar. Fenerbahçe ve sizlerin on birini çok merak ediyorum sevgili dostlar. Jesus'un her hafta <laughs> on birini merak